Böyle soruyu. Ama yaptım yani.
Şimdi 240 derecelik bir yayın bitim noktasının koordinatlarını soruyor. Birim çemberden bahsetmiş. Bir tane birim çember oluşturuyorum.
Ha.
Birim çemberimiz
Ee, yaptım.
kaç buldum?
Koordinatlarını şey bulmuşum. Bir dakika. Eksi kök 3 bölü 2 <coughs> eksi 1 bölü 2.
Okey. 240 derece diyor. Yani 180 derece geçecek. 60 derece daha çıkacağım. 240'a geleceğim, değil mi?
Evet.
Evet. O zaman şurası, bir saniye. Şu açımız, çizemedim ya.